Haliliye Belediyesi sürdürdüğü evde bakım hizmetiyle yaşlı ve kimsesiz vatandaşların hanelerini dip bucak temizliyor.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla projelerini devam ettiriyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunacağız anlayışıyla yürüttüğü sosyal yardım faaliyetleriyle ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, aşevi, glutensiz ekmek fırını, sosyal ve giyim market, evde bakım hizmetiyle çeşitli yardım çalışmalarını sürdürüyor. Haliliye Belediyesi bu projelerden biri olan evde bakım hizmetiyle bakıma muhtaç ve yaşlı vatandaşları yalnız bırakmıyor. Yapılan başvuru sonucu komisyonca belirlenen beş yüz yetmiş altı haneye evde bakım hizmeti veriliyor. Ekipler periyodik olarak yaptıkları ziyaretlerle bu haneleri dip bucak temizliyor. Tespit edilen hanelerde temizlik işlemlerini gerçekleştiren ekipler evde bakım hizmetiyle yaşlı vatandaşların gönüllerine dokunuyor. Müdürlük bünyesinde bulunan berberler de talep doğrultusunda altmış yaş üstü vatandaşların saç ve sakal tıraşı ihtiyacını karşılıyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada evde bakım hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşların dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ni arayarak kayıt oluşturabileceklerini belirtti.